Her şeyleri gördü gözlerim. Hiçbir şeyler yapamadık biz. Bize arabaları çıkartın diyorlar. Arabaları kenardan çekin diyorlar. Canlarınızı kurtarın, evlatlarınızı kurtarın demediler. Beş dakika içinde ben onların hepsini çıkartıp alırdım. Dere taşmış onu bile demiyorlar. Hes patlamış.
Kaçıncı katta oturuyordunuz?
Beşinci kat.
Beşinci hes patlamış onu bile söylemiyorlar.
Tamamen ihmalkarlık var. Yani belediyenin belediyenin yukarıdaki baraj patlamış.
Oradan ileriden gelenler biliyor. Derenin çok şiddetli geldiğini herkes biliyor. Bize evi boşalttırmıyorlar. Araba geldi. Anlamadım ne diyor diye bir daha dinledim. Arabaları çekin belki taşabilir diyor çay. Çay normalde zaten yağmurda yükselen bir çaydı. Üç yıllık bina.
Bina beş saat sonra çöküyor. beş saat sonra. beş saate kadar hiç kimse gelmiyor.
Beş saate biz müdahale etmediler. Biz beş saatte ben oralarda yırp çırpındım hep.
Peki efendim, konuşabildiniz mi kızlarınızla? Balkondan konuşabildiniz mi?
Telefonla konuştuk.
Ne dediler?
Telefonla konuştuk. Anne iyiyiz biz, merak etmeyin, siz kendiniz kendinize bakın dediler.
Sel felaketi öncesinden burada belediyeler anons yapıyorlar. Dere kenarındaki araçlarınızı buradan kaldırın diye. Eşim aracını dere kenarından kaldırıp arka sokağa park ettikten sonra derede ciddi anlamda bir su birikintisi geliyor ve eşim binaya giremiyor. Karşı binanın merdivenlerinden sadece çocuklarımı balkondan izlemekle kalıyor. Ne çocuklarım dışarıya çıkabiliyor, annem babam, ne de biz, eşim binaya girebiliyor. Bunlar saatlerce, en son benimle konuşmuştu saat on iki buçukta eşim. Bunlar saatlerce saat beşe kadar, ta ki bina yıkılana kadar bu şekilde bu binada mahsur kaldılar.
Çıkamadılar.
Çıkamadılar. Ne bir yardım, ne bir şey, hiçbir şey.
Kimseler, kimseler yardım etmedi.
Sadece yani hiçbir şekilde hiçbir şekilde yardım gelmemiş.
Kimseler yardıma da gelmedi.
Bina yıkıldıktan sonra bir tane helikopter geliyor.
Yardım etmedi.
Havada bir uçuş yapıyor, o da çekip gidiyor. Bizim binamız üç yıllık bir bina. Yan binayı yapan müteahhit yaptı bizim binayı da. Yandaki bina aşağı yukarı on yıllık bir bina. Yandaki binaya baktığınız zaman hiçbir şey yok. Asıl suyu yandaki bina alıyor. Oradan gelen suyu o bina böyle durduğu için bizim binadan fazla diğer bina su alıyor. Bakın şu binalarda benim çocukluğumda olan binalar. Hiçbiri zarar görmemiş. Bunlar müteahhit bildiğim kadarıyla belediye ile işbirliği içerisinde ve şu anda onun yan tarafına bir inşaat daha yapıyor. İnşaat daha başladı. Belediye bu çayın etrafına bu inşaatlara nasıl izin veriyor? Ve de burada kullanılan malzemeler artık nasıl bir malzeme kullandılar? Nasıl bir demir kullandılar? Bu bina üç yıllık bir bina bu hale nasıl geliyor? yirmi otuz yıllık bir bina hala böyle ayakta duruyorsa burada bir ihmalkarlık var. Ben bundan kesinlikle eminim.
Gelin köye geldi, oğlana ulaşamıyoruz dediler. Bir türlü ulaşamadık. Televizyon, telefonlarımız da çalışmaya.
Oğlunuz ne iş yapıyordu?
Kuyumcu burada, fırıncı.
Fırıncı.
Fırıncı, kuyumcu. Oğlumu kaybettim. Bütün malı gitseydi de oğlan gitmesin.